Sahne deneyimin yok. Ona rağmen çok iyiydin. Ve ben O Ses yılbaşında hiçbir zaman şampiyon olmadım.
Sordun mu? Murat abi niye şampiyon olamadın diye.
Söyleyeyim eksiği. Ava.
<laughs> Buradan eğer bu kızı döndürürsen o zaman tapsın demek. Bak.
Ama Gömeç'te bir arsam var. İmar bekliyoruz. Ben senin ismini listemin birinci sırasına zaten yazdım. Beni seçersen mutlu olurum. Seçmezsen ava giden avlanır diye bunu tamamen tamamlarım. Bunu da dövme yaptırırım. Oyuncuyuz.
Aa, oradan giriyorsun.
Hayır. Yarın bir gün yollar kesişir. Çok da mutlu oluruz. Yollar bazen çok çabuk kesişir. Yok artık. Avanın yanına bir kalp koymak istiyorum.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Bu ismi buraya yazdım derken önceden mi yazdın sen?
Önce dün geceden yazmışım uykumda. <laughs> Allah'ın bir hikmeti, bir uyandım hava sabah. Ava diye bir şey yok. Allah Allah. Cebime koydum geldim.
Söyle hangi karar adı ne? Ay yavrum benim. Söyle.
Kara duman söyledi şimdi ava.
Beni seçersin seçmezsin ama beni seçersen çok sevinirim bre. Gerçekten.